Vellezine onlar li emanatihim emanete ve ahdihim verdikleri söze raun riayet ederler. Ayet-i kerime geldi, söylüyorum. Şimdi ülkemizde yerel seçimler olacak. Rabbim dinimize, vatanımıza, ezanımıza, bayrağımıza, mukaddesatımıza, fakir, yetim, muhtaç, darda zorda olana hizmet edecek olanlara yetkiler nasip eylesin. Dine, vatana, mukaddesata gadredecek olanlara da Rabbim fırsat vermesin. Şimdi burada şunu hatırlatmak isterim. Ayet-i kerime diyor ki onlar verdikleri sözü tutarlar. Bir insan, devlet mesela diyor ki şuraya bir hastane yap, bir müştemilat yap, bir köprü yap, eğitim yeri yap vesaire. İhale veriyor. Buraya valilik yap. Öbürü de ihaleyi alıyor. Diyor ki işte bu ihale bedeli şu kadar ve burası şu kadar 2 senede 3 senede bitecek ve ödemeleri almaya başlıyor. Şimdi bu firma bu işi üstlendiğinde aradan bir sene geçiyor, 2 sene geçiyor. Söylenmesi, yapılması gerekenin yani 10 ise diyelim 2 tanesini yapmamış, yani 2 tane yapmış, gerisi duruyor. Bundan bu ihaleyi alırlar mı almaz mı? Cevap verin. Veyahut da ona bir yaptırım uygularlar. Şimdi ben şunu söylüyorum. Geçen bu çok ciddi siyasi işlerle meşgul olan arkadaşlarla da dedim ki yani ben bunu açıklayacağım. Yani ben bir vatandaş olarak gündeme getirmek istiyorum. Onlar da çok çok isabetli olur, böyle bir şey yok dediler. Şu anda adam mesela hemen şeyden başlıyor. Muhtar olacak. İlçe, il, büyükşehir. Diyor ki bana yetki verirseniz, evet, orada maddeleri sayıyor. Şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım. Bu bir ahittir. Tabiri caizse bir ihale alıyorsun. Şimdi buradaki yapacağın işi görüyorsun. Yani bu kaça yapılır? Buradaki köyden başlayalım. Bu ilçe diyelim, bu il diyelim. Bunun kapasitesi, bütçesi ne kadar? Bilmeden söylüyorsan yalan söylüyorsun. Yani bu işe talip isen. Burada bu ihaleyi alan veyahut da ne diyelim buna talip olan kişinin verdiği sözler. Şunları, şunları, şunları yapacağım diyor. Ben Allah rızası için, ben bu ülkenin bir vatandaşı olarak iyi niyetle Allah için diyorum ki yetkililer şunu desinler. Bir dakika ya, baştan sen bu taahhütleri söylüyorsun ama ya bunun bütçesi 1000 lira, sen 5000 liradan bahsediyorsun. Bu 5000 lirayı nereden bulacaksın? Ya akıl var, mantık var. Yani ben az önce ne dedim? Bunun çatısını yaparız. Ben binanın hepsini yapamam. Yapacak şeyim yok. Bütçem yok o kadar. Birisi demez mi? Hepsini ben yapacağım. Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın ya? Bütçe 100 bin lira, bahsettiğin 500 bin lira. 400 bin açık var. Belli bu. Bunu nasıl yapacaksın sen bunu? Borç alırsan emir alırsın, batırırsın. Bunun Türkçesi bu. Burada Allah aşkına ya bu memleket daha artık vakit kaybetmesin. Rica ediyorum. Adam taahhütte bulunuyor. Tamam. Kayıt altına alınsın. Bunlar zor şeyler değil. Memleketin hukuku var, asayişi var vesaire. Bunlarla alakalı çok basit bir şekilde. Oraların yapısı belli zaten. Bu taahhütler ne kadar sürüyor? İşte 4 mü 5 sene mi? 5 sene. Yani bu adam 5 senenin diyelim ki 2 senesinde şunlar yapılması lazım. Hadi orada bir ölçü koy. 10 taneden 7 taneyi yapmış. Tamam. Yani bu kadar kabiliyeti. Ama 10 taneden bir tane olmamış, 2 tane olmamış.
Sen burada bu memlekete 100 bin kişiye, 1 milyon kişiye, 5 milyon kişinin ömrünü yok ediyorsun ya. Bir kişiden dolayı 10 milyonu niye yok ediyorsun sen? Yazık değil mi bunlara? Yani bu manada bir tabiri caizse bir yaptırım. Yani yaptırım ne manada? Yani bunu bir bak yapılamadı. Ondan sonra da eğer ihaleyi yürütemeyecekse öbürünün inşaat ihalesini feshettiğin gibi bunu da feshet ya. Bu ümmetin ömrü boşa geçmesin. Yazık oluyor, günah oluyor, heder oluyor. O 5 sene geçmiş bir tane kavşak yapılmamış. Bir tane yok. Adam metro yapacağım diyor. 1 kilometre metro yok ortada. Mesela ben lafı bir yere getirmeyeceğim ama artık her şey ayyuka yani. Bu taahhüt değil mi taahhüt? Kur'an ne diyor? Verdikleri sözü tutarlar diyor. Ben burada isim vermiyorum. Kim olursa olsun. Orası burası demiyorum. Bu ihaleyi kim aldıysa o zaman sözünü tutsun. Tutmuyorsa o zaman sen beni kandırıyorsun. İki, yine söyleyeceğim. Ümmet adına yapılan işler şahıslara kullanılamaz. Bunun hesabı verilemez. Garantilesin cehennemin dibini. Benden söylemesi. Bununla alakalı neyi söylemeye çalışıyorum? Halkın adına iş yapan. En başta dernekler olsun. Sen halktan alıyorsun, halka vermen lazım. Bunu şahısa yapamazsın. Belediyeler vesaire. Şimdi bunu kalkıyor, belediye bir etkinlik düzenliyor. Ya burada 1 milyon insan var. Burada fakiri, yetimi, muhtacı. Buradaki olanaklar buradaki en başta fakir, yetim, muhtaç içindir. Adam bilmem ne eğlence organizasyonu yapıyor. Peki buradan kim istifade ediyor? 1 milyondan 1000 kişi bile değil. Sen 1 milyonun olanaklarını 1000 kişiye harcayamazsın. Harcadın. Cehennemi garantilersin. Benden söylemesi. Bunu yapamazsın. Böyle bir tasarrufun yok. Bu para senin değil. İş adamı olursun. Kendi parandır. Kullanırsın. Allah sahip olduğundan da yuvandan da huzur nasip eylesin. Dua ediyorum. Tutar bu dua. O senin şahsına ait. Ama bu ümmete aittir. Bu neye benzer? Misal vereceğim. Diyelim ki ben adın ne? Ha? Hakan. Ben şimdi bu Hakan'a diyelim bu elimdeki 10 bin lira. Bunu verdim. Dedim ki bunu Hasan'a götür. Hasan bir saat sonra aradı. Dedi ki emanetin geldi. Verdiğim yerine ulaştı mı ulaşmadı mı? Canlı konuşalım. Ulaştı. Benim şimdi birine 10 bin lira borcum var. Burada birine verdim. Aradan bir ay geçti, 2 ay geçti, 3 ay geçti, 4 ay geçti. Hasan beni arıyor. Ya şu ödemeyi göndersene. Gönderdim ben. Ona diyorum ben burada tutuyorum biraz. Cami derneği olsun, vakıflar olsun, sosyal yapılar olsun veya belediye olsun. Bunlar halkın adına sende emanettir. Bu emaneti elinde bekletemezsin. İş adamı gibi bu para senin değil. Sen huz min agniyaihim alırsın ve turaddu ila fukarahim, fakire, yetime, muhtaca verirsin. Eğer sen bir tabiri caizse bir halkın adına iş yapan bir yapıysan bunu böyle yapman lazım. Ben burada şimdi açıkça söyleyeceğim. Bizim mesela dernekte bir aydan fazla para yoktur. Yani bu ay içerisinde ödenecek olanlar. İkinci ayı bulamazsın. İkinci ay. İkinci ayın fakirini yaratan Allah'tır. Rızkını yaratan Allah'tır. İkinci ay nimet gelirse dağıtırız. Gelmezse ben mesul değilim. Neden? Ya Rabbim kullar senin, imkan senin. Bu imkan bugünün fakirin. Yarın geçen bir tanesi diyor ki bizim diyor kenarda şu kadar şu kadar diyor cami olsun, dernek olsun, vakıf olsun veya yapı olsun, bu kenarda paralar. Bu para senin değil ki, iş adamı değilsin ki, bu para sana ait değil ki. Ben bunu sana vermişim, sen bunu fakire, yetime, muhtaca ulaştır diye. Ve şununla bitireyim. Bu mesele uzun bir meseledir. Çok kısanın kısası mütalaya açıktır. Yani buna geniş izahat lazım. Ben çok özet gittim. Ancak şunu söyleyeceğim.
Emanetleri ruddül emane ila ehliha. Onu bir an evvel sahibine ulaştırmak lazım. Onun için buna benzer halkın işlerini gören yetkililer olanakları fakire, yetime, muhtaca, darda, zorda olana vermek durumundadırlar. Bunun dışında böyle eğlenceler, şunlar bunlar, bunun hesabını veremezler. Ben söylüyorum yani bu manada ben bir vatandaş olarak hakkımı helal etmiyorum. Ve ahirette yakalarına yapışacağım. Bunu yapmaya ne hakkım var ya? Adam bir eğlence düzenleniyor. Ohu, milyon dolarlar havalarda. Yaptığı ahlaksızlığın haddi hesabı yok. Mezarlığın karşısında eğlence düzenliyor. Oradaki kadınların, şunların, bunların vesaire. Ne oluyor ya? Bütün ruhaniyeti incitiyorsun. Ümmetin parasını oraya nasıl harcayabiliyorsun? Ben ülkenin genelini kastediyorum. Burada bir yere efendim işarette bulunmuyorum. Orası burası değil. Şu yaptı bu yaptı da değil. A, B, C dedi. Kim yaptıysa. Yanlış yanlıştır. Herkes Allah'a hesap verecek. Öbür tarafta zannettiğin adam dirayetli olur. Senden benden evvel cennete gider. Kimsenin cennet garantisi yok. Biz burada dürüstlükten bahsediyoruz. Kim yaparsa Allah hakka muvaffak eylesin, yanlıştan muhafaza eylesin. Ümmet adına iş yapıyorsan bu para senin değil arkadaşım. Fakirin, yetimin, muhtacın. Bakın şu hadisi şerif bunun hepsini özetler. Burada din adına yorum yapacak değilim. Ayet ortada. Sözünüzü tutun diyor. Dinim bana diyor ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e örnek al. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyor. Çok ilginçtir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daha ve rahmetullah demeden ayağa kalkıyor. Aynen böyle. Bu hadis-i şerif beni çok etkiliyor. Ve rahmetullah derken kalkıyor. Öyle hızlı evine gidiyor. Sahabe binlerce merak ediyorlar. Ne oldu? Ve rahmetullah bitiyor. Bittiği gibi. Neredeyse sahabe diyor ki ve rahmetullah belki de ayakta aldı diyor yani. Onu diyenler de var. Ama ve rahmetullah dedi hemen çıktı. Sahabe merak etti. Aradan bir müddet Resulullah'ımız tekrar geldi. Ashabım beklediler onlar da ne oldu diye. Benim hızlı çıktığımı merak ettiniz. Devlet başkanı, zenginler var. Mesela Cürane dediğimiz 400-500 kilo altın ve gümüş. Yani halk devam ediyor. Hayat yaşıyor. Bu ganimet olarak elinde. Resulullah Efendimizin elinde 40 bin 50 bin deve. Yani olanaklar var. Hayat devam ediyor. Velhasıl dedi ki evime bak devletin başındaki ne yapıyor? Bize imkanlar tevdi edildi. Yani anladığım kadarıyla 10 kilo altın ve gümüş gibi bir şey çıkıyor orada. Oradaki tabirlere baktığımız zaman o gelen bugünkü fakirin hakkı, bugünkü nimet, cevap şu. Bugünkü nimet bugünün fakirine aittir. Yarınki nimeti yaratan Allah yarınki fakirin hakkıdır. Öbür günün nimetini yaratan Allah da söyleyin şimdi öbür günün fakirine aittir. Bu budur. Ha tekrar ediyorum. Para senin ise ona bir şey demem. O sana ait. Bir kısmını kenara koyarsın. Bir kısmını çoluk çocuğuna, bir kısmını infak edersin. Ama ümmete ait olan, Resulullah Efendimiz ümmete ait olan ne yaptı? Hemen onu dağıttı. Dağıttı. Fakir bu akşam dedi. Hatta devamı bugünkü fakir üzüntü içerisinde mahcup bir eda ile sabah etmesin. Onun için bu manada çok hassas davranmak lazım.